Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bugün Avrupa'nın kalbinde, yüzölçümü küçük ama refah seviyesi büyük bir ülkeye gidiyoruz: Lüksemburg. Birçok kişi Lüksemburg'u sadece Avrupa Birliği'nin bir üyesi olarak ya da vergi cenneti diye duymuştur. Ancak bu ülke sahip olduğu sosyal yapı, ekonomi, çevre politikaları ve yaşam kalitesiyle çok daha fazlasını hak ediyor. Bu videoda, Lüksemburg hakkında çok fazla bilinmeyen ama oldukça etkileyici olan on beş iyi gerçeği konuşacağız. Özellikle refah seviyesi, halkına sağladığı imkanlar ve sosyal yapı açısından Lüksemburg gerçekten dikkat çekici bir ülke. Hazırsanız başlayalım. Dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Lüksemburg, kişi başına düşen gelir bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Ortalama kişi başı gelir yaklaşık yüz otuz bin dolar civarında. Bu rakam, dünya ortalamasının kat kat üzerinde. Sadece rakamsal zenginlik değil, bu zenginlik ülkede yaşayan herkesin hayatına yansıyor. Eğitim, sağlık, altyapı ve yaşam kalitesi açısından vatandaşlar yüksek standartlara sahip. Toplu taşıma tamamen ücretsiz. iki bin yirmi yılında alınan bir kararla Lüksemburg, dünyada toplu taşımanın tamamen ücretsiz olduğu ilk ülke oldu. Otobüs, tren, tramvay fark etmeksizin herkes bu hizmetlerden hiçbir ücret ödemeden faydalanabiliyor. Bu karar, hem çevreyi korumak hem de sosyal eşitliği teşvik etmek amacıyla alındı. Özellikle düşük gelirli vatandaşlar için ciddi bir destek oldu. İşsizlik oranı çok düşük. Lüksemburg'da işsizlik oranı genelde yüzde beşin altında seyrediyor. Her gün Fransa, Almanya ve Belçika'dan on binlerce kişi bu ülkeye çalışmaya geliyor. Bu da demek oluyor ki, iş gücü piyasası güçlü ve iş olanakları oldukça çeşitli. Özellikle finans, teknoloji, sağlık ve hukuk alanlarında büyük fırsatlar var. Çok dilli ve kültürel olarak zengin bir ülke. Lüksemburg'un üç resmi dili var: Lüksemburgca, Fransızca ve Almanca. Okullarda bu üç dil birden öğretiliyor. Ayrıca İngilizce de yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bu dil çeşitliliği, ülkenin kültürel zenginliğini de artırıyor. Nüfusun yarısından fazlası yabancı uyruklu olduğu için çok kültürlü bir yapıya sahip. Avrupa'nın en güvenli ülkelerinden biri. Suç oranı Lüksemburg'da oldukça düşük. Özellikle ciddi suçlar neredeyse hiç yok. Şehirlerde çocuklar rahatlıkla dışarıda oynayabiliyor, insanlar gece geç saatlerde bile güvenle dışarı çıkabiliyor. Bu durum halkın devlete ve güvenlik birimlerine olan güvenini artırıyor.
Kaliteli ve ulaşılır sağlık sistemi. Lüksemburg'da sağlık hizmetleri devlet desteklidir. Sigorta sistemi sayesinde hem kamu hem özel hastaneler herkes için erişilebilir. Sağlık hizmetlerinin kalitesi çok yüksek. Doktorlar ve sağlık çalışanları iyi eğitimli, hastaneler teknolojik altyapıyla donatılmış durumda. Eğitim sistemi güçlü ve erişilebilir. Ülkede eğitim sistemi oldukça kaliteli. Anaokulundan üniversiteye kadar eğitim büyük ölçüde ücretsiz. Devlet öğrencilere kitap, ulaşım ve hatta bazı durumlarda yemek desteği bile sağlıyor. Ayrıca yükseköğretimde uluslararası öğrencilere de açık bir sistem var. Doğayla iç içe bir yaşam. Lüksemburg, doğaya verdiği önemle de öne çıkıyor. Ülkenin yaklaşık yüzde otuzu ormanlarla kaplı. Şehir merkezlerinde bile yeşil alanlar çok fazla. Yürüyüş ve bisiklet yolları yaygın. Hava kalitesi yüksek, çevre bilinci çok gelişmiş. Enerji verimliliği ve yenilenebilir kaynaklar konusunda ciddi yatırımlar yapılıyor. Stratejik konumu ve etkisi. Lüksemburg küçük olabilir ama Avrupa'nın kalbinde çok stratejik bir konumda. Avrupa Birliği'nin birçok kurumu burada yer alıyor. Ayrıca uluslararası finans şirketlerinin ve bankaların da merkezi Lüksemburg. Bu nedenle ekonomik ve politik olarak etkili bir rol oynuyor. Nüfusun yarısı yabancı. Ülkede yaşayan insanların yüzde kırk yedisi Lüksemburg vatandaşı değil. Bu da ülkeye göçmenler ve yabancılar için oldukça açık bir toplum olduğunu gösteriyor. Kültürel çeşitlilik günlük yaşamın her alanında kendini gösteriyor. İnsanlar farklılıklarıyla birlikte barış içinde yaşıyor. Altyapı ve ulaşım kalitesi. Yollar, tüneller, köprüler ve demiryolları modern ve bakımlı. Ulaşım ağı oldukça gelişmiş. Üstelik tüm bu altyapıdan ücretsiz olarak yararlanmak mümkün. Trafik sorunu çok az, ulaşımda zaman kaybı neredeyse yok. Kültür ve sanata destek. Devlet kültür sanat alanında ciddi yatırımlar yapıyor. Tiyatro, müzik, sinema ve sanat festivalleri sık sık düzenleniyor. Her vatandaş bu etkinliklere rahatça ulaşabiliyor. Kültürel yaşam oldukça hareketli. Şeffaf ve etkili adalet sistemi. Yargı sistemi bağımsız ve hızlı çalışıyor. Yolsuzluk oranı çok düşük. Hukukun üstünlüğü ilkesi çerçevesinde tüm vatandaşlara eşit hizmet sunuluyor. Bu da insanların devlete olan güvenini pekiştiriyor.
İşçi haklarına saygı. Çalışanlar güçlü sendikal haklara sahip. Çalışma saatleri, tatil günleri ve maaşlar yasalarla korunuyor. İş yerlerinde iş güvenliği standartları çok yüksek. Çocuk işçiliği yasak ve çalışan hakları son derece gelişmiş. Halk devletine güveniyor. Lüksemburg'da halk vergisini verirken bunun karşılığını alacağını biliyor. Eğitim, sağlık, ulaşım gibi temel haklardan eşit ve kaliteli şekilde faydalanabiliyor. Bu da devlet ile halk arasındaki güven ilişkisini güçlendiriyor. Sonuç olarak Lüksemburg, küçük bir ülke olmasına rağmen birçok alanda dünya devlerine örnek olacak uygulamalara sahip. Sosyal devlet anlayışı, yüksek yaşam kalitesi ve toplumsal huzuruyla adeta modern bir ütopya gibi. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.